Hazreti Mehdi aleyhirrahme. Kıyâmete yakın gelerek İslâmiyeti yeryüzüne hakim kılacağı Peygamber Efendimiz aleyhisselam tarafından haber verilen zat. Peygamber Efendimizin aleyhisselam kızı Hazreti Fatıma'nın radıyallahu anha, oğlu Hazreti Hüseyin'in radıyallahu anh neslinden gelecek, yani seyyid olacak, Medine-i Münevvere'de doğacak ve Mekke-i Mükerreme'de ortaya çıkıp tanınacaktır. İsmi Muhammed, babasının ismi Abdullah olacaktır. İlimde ve evliyalıkta derecesi çok yüksek olup müceddit ve müçtehid olacaktır. Kendi içtihadı ile bir mezhep kuracaktır. Kuracağı mezhebin hükümlerinin Hanefi hükümlerine uygun olacağını büyük İslam alimi İmam-ı Rabbani Ahmet Faruki Serhendi rahmetullahi aleyh haber vermektedir. Bütün Müslümanlar Hazreti Mehdi'ye tabi olacak ve yeryüzünün tamamına hakim olacaktır. Hazreti Mehdi'nin geleceğini ve yapacağı işleri haber veren hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, yeryüzü zulüm ve düşmanlıkla dolduktan sonra benim ehli beytimden mutlaka birisi çıkar. Dünya daha önce nasıl zulüm ve düşmanlıkla dolu ise o dünyayı adaletle doldurur. Ümmetim bal arılarının beyleri etrafında toplanması gibi Mehdi'ye sığınırlar. O daha önce zulümle dolu olan dünyayı adaletle doldurur. Uykuda olan uyandırılmaz ve bir damla bile kan dökülmez. Nefsim yed-i kudretinde olan Allahü Teala'ya yemin ederim ki Allahü Teala benim neslimden dişleri aralıklı, alnı açık, yeryüzünü adaletle dolduracak, malı ve mülkü insanlara bol bol ikram edecek bir evladımı gönderecektir. Zulüm ve fıskla dolu olan dünya o geldikten sonra adaletle dolup taşacaktır. Mehdi'nin başı hizasında bir bulut olacaktır. Buluttan bir melek bu Mehdi'dir, sözünü dinleyiniz diyecektir. Eshab-ı Kehf Mehdi'nin yardımcıları olacaktır ve İsa aleyhisselam bunun zamanında gökten inecektir. İsa aleyhisselam Deccal ile harbederken Mehdi onunla yani İsa aleyhisselamla beraber olacaktır. Bunun hükümdarlığı zamanında her zamankinin aksine ve hesapların tersine olarak Ramazan-ı Şerif'in on dördüncü günü güneş tutulacaktır ve birinci gecesinde ay tutulacaktır. İsmini duyduğunuz kimselerden yeryüzüne dört kişi malik oldu. İkisi mümin, ikisi de kafir idi. Mümin olan iki kişi Zülkarneyn ile Süleyman aleyhisselam idi. Kafir olan ikisi de Nemrud ile Buhtun Nasar idi. Beşinci olarak yeryüzüne benim evladımdan biri yani Mehdi de malik olacaktır. İbni Hacer-i Mekki Heytemi Hazretleri El Kavlül Muhtasar fi Alametil Mehdi kitabında şöyle buyurdu.
Mehdi Ehli Beyt'ten olacaktır. Hazreti Hüseyin'in neslinden gelecektir. İsmi Resulullah Efendimizin aleyhisselam ismi şeriflerinden yani Muhammed olacaktır. Babasının ismi de Resul-i Ekrem Efendimizin mübarek babasının ismi gibi Abdullah olacaktır. Hazreti Mehdi'nin alnı geniş ve dişleri seyrektir. Hazreti Mehdi'nin alametlerini Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bildirmiştir. İbn Hacer-i Mekki Hazretlerinin Alametül Mehdi ve İmam-ı Suyuti Hazretlerinin El Bürhan kitabında bu alametlerden iki yüze yakını yazılıdır. Ali Muttaki Hindi Hazretleri de Mehdi-i Ahir Zaman adlı kıymetli eserinde ahir zamanda Hazreti Mehdi'nin geleceğini uzun olarak anlatmaktadır. Bu kitapta Hazreti Mehdi'nin birçok alametleri yazılmıştır. Bunlardan bazıları şunlardır. bir. Kıyamet kopmadan önce Mehdi muhakkak gelecektir. Ebu Said Hudri'den rivayet edilen hadis-i şerifte buyuruldu ki, benim ümmetimden Mehdi gelecektir. Ömrü uzasa da kısalsa da altı, yedi, sekiz veya dokuz yıl saltanat sürecektir. Daha önce zulümle dolu olan dünyayı adaletle dolduracaktır. iki. Hazreti Mehdi yeryüzünün zulüm ve fitnelerle dolu olduğu bir zamanda gelip dünyayı adaletle dolduracaktır. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, ahir zamanda ümmetimin başına sultanlardan şiddetli belalar gelir. Öyle ki yerler Müslümanlara dar gelir. O zaman Allahu Teala daha önce zulümle dolu olan dünyayı adaletle dolduran benim neslimden birisini gönderecektir. O zaman gökyüzü yağmur damlasını esirgemeyecek, yerde bereketlenecektir. O dünyada altı, yedi, sekiz veya dokuz yıl hüküm sürecektir. üç. Hazreti Mehdi'nin ismi Muhammed olup Hazreti Fatıma evladından olacaktır. Hadis-i şerifte de buyuruldu ki, Mehdi'nin adı Muhammed'dir. Mehdi benim neslimdendir ve Fatıma'nın evladındandır. dört. Hazreti Mehdi'nin özellikleri hakkında hadis-i şerifte Mehdi benim evladımdandır. Yüzü nurlu, alnı açıktır. Burnunun üst tarafı yüksekçedir. Yeryüzünü adalet ve doğrulukla doldurur. Nitekim ondan önce dünya zulüm ve cefa ile dolu olur buyuruldu. Hazreti Mehdi gelmeden önce fitne, fesat çok olacaktır. Hakem bin Uyeyne'den rivayet edilir. O dedi ki, ben Seyyid Muhammed bin Ali'ye dedim ki, işittiğimize göre sizden yani peygamberimizin soyundan bir zat çıkıp bu ümmet arasında adalet yapacak. O dedi ki, biz de insanların umduğunu ummaktayız ve ümit ediyoruz ki dünyada bir gün bile kalsa Allah-u Teala o günü uzatır ta ki bu ümmetin umduğu olsun. Ancak ondan önce fitneler görülecektir. Bu fitnelerin içinde en şerlisi bir kişinin mümin olarak akşama ermesi ama sabah kafir olarak kalkması.
Mümin olarak sabahlayıp kafir olarak akşama ulaşmasıdır. altı. O zaman açıkça Allah-u Teala'yı inkar eden kişiler çok olacaktır. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, açıkça Allah-u Teala inkar edilmedikçe Mehdi'ye biat edilmez. yedi. Hazreti Mehdi çıkacağı zaman sünnetler unutulup bidatler yaygınlaşmış olacaktır. Hadis-i şerifte kıyamete yakın müminlerin kalbi ölüm, açlık, fitneler, sünnetlerin kaybolması, bid'atlerin yaygınlaşması, emri bil maruf ve nehy anil münkerin terk edilmesi gibi sebeplerle zayıfladığı zaman benim evladımdan Muhammed bin Abdullah'la Cenab-ı Hak sünnetleri ihya eder. Onun adalet ve bereketiyle müminlerin kalbi ferahlar. Acem ve Arap milletleri arasında ülfet ve muhabbet yerleşir. Bu durum bir müddet devam ettikten sonra o vefat eder buyuruldu. Hazreti Mehdi İsa Aleyhisselam'la buluşacak, İsa Aleyhisselam onun arkasından namaz kılacaktır. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, Mehdi bu ümmettendir ve İsa'ya imam olacaktır. Kendisinde bu alametlerin hiçbiri bulunmadığı halde tarihte değişik zamanlarda Mehdi olduğunu iddia eden birçok kimse çeşitli maksatlarla ortaya çıkmıştır. Bunlar bazı cahilleri etraflarında toplamışlarsa da İslam alimleri ve salih Müslümanlar tarafından bunlara lüzumlu cevaplar verilmiş, fitneleri önlenmiş ve isimleri unutulmuştur. Geleceği bildirilen Mehdi'nin alametleri meydandadır ve bunlar açıkça bildirilmiştir. Bu ölçülere göre ve alametleri belliyken hiç alakası bulunmayan çeşitli kimseleri Mehdi sanmak ve Mehdi demek doğru yoldan ayrılmak olur.